Hadi bakalım, kolay gelsin diyelim. Şimdi alışverişi yaptık, geldik. Bir de bunun yerleştirmesi var. Hepsi yerli yerine yerleşecek. Dolap düzenlenecek. Kuru gıdalarımın hepsini güzelce doldurdum. Şöyle sıraladım. Bu dolap işte biraz almıyor ama arkalarına da koyuyorum. Orayı da sileceğim şimdi dolabımı. Dizeceğim. Daha sonra da misler gibi bir Türk kahvesi yapacağım. Yorgunluğum gitsin. Bugün bayağı bir koşturmacalı bir gün oldu. Daha Türk kahvesine sıra gelmedi yani. Dolabımın içini sildim, yerleştiriyorum. Yalnız tabii ki buralar biraz zor alıyor. Onun için şöyle arkaya da diziyorum. Makarnaları falan arkaya koydum. Fasulyeler değişik onlar. Karışmasın diye ayrı kaba koydum. Onlar arkada dursun. Yani ön tarafa kullanacağım. Devamlı. Burada unumu dolduracağım. Şekerim. Burada da bir unum var. Onu da arkaya koydum. Bakalım. Şurada bir tane daha kap var. Onu da yerleştiriyoruz bakalım nasıl olacak. Burada da yere bulgurum. Burada da mercimeğim konacak oraya. Tabii şeker, çayı şekerin yanına koyalım buraya. Her zaman kullandığım için. Fasulyem, pirincim. Bunlar devamlı kullandığım. Onlar aşağıda. Yalnız şu kabı, bir de o boş kabı arka tarafa koymam lazım. Bunda ne var? He, bunda da nohutum var. Nohutu koyarsak ne kalıyor geri? Mercimek. Yani bu demektir ki bu makarna buradan gidecek arka tarafa. Dolabımın içini güzelce düzenledim. Aldığım alışverişi hepsini kaplarına koydum. Ve şimdi ne yapıyorum? Bayağı bir yorulduk, o ayrı mesele. Ama bir kahve içeceğim. Saat gece 12'de olsa benim için fark etmez. Bu kahve içilmeden uyunmaz. Bazısı kahve içtim mi uykum kaçarlar. Ben gene içmezsem uyuyamam. Aklımda durur benim. Kahve. Onu içeceğim illa.
Ortalığı fena bir dağıttım. Ama tabii ki toparladım da. Şimdi ne yapıyorum? Biraz dinleniyorum. Yani oturuyorum kahve olana kadar. Şöyle bir nefes alalım. Oo, yoruldum be. Dolabın içini sil, hepsini tek tek yerleştir. Oh. Ben yapana kadar tabii. İçene kadar saat 12'yi bir kere buçuk olur herhalde. Olsun. İçmeden de dediğim gibi uyku olmaz. Aklımda olacak hep. Yapsam içsem mi, yapsam içsem miydim? En iyisi iç kahveciğini, rahatla uyu. Uyumam gerçi bu saatte, daha kanala bakamadım. Kanala bakacağım. Daha yorumlarınızı cevaplayacağım. Bugün video çekemedim. Bir tek alışveriş videosu, kahve videom, Nescafe videom var. Bu ikinci video olacak bugün. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Bulaşık makinemi çalıştıracağım şimdi kahvemi içtikten sonra. Sabaha hazır olsun. Sabaha yerleştiririm artık. Pek de iyi değil lan kahve. Olduğu kadar artık ne yapayım. Ya belli ediyor oraya dökersen kahve kendini. Ya karanlıktan öyle bakacağız. Güzele de benziyor karanlıktan. Ha. Bu dolabın da arkasına bir şey düştü. Kapağını kapatamadım. Kendim de ameliyatlı belim. Eğilip alamadım. Artık yarına işime. Burada mı içsem diye düşünüyorum. Kahvemi balkona mı çıksam? Gece de ilerledi, elimden su şey yaptı masaya. Yok, içeride içecektim, vazgeçtim. İçtiğimi anlamayacağım. Bir kahve içeceğim, onu da şimdi burada içeride zehir edemem kendime. Bak kargalarımız da ötüyor. Bir temiz hava alalım.
Uf, çok şükür ya Rabbim. En sonunda çıkabildim bugün balkona. Dışarıdaydım bütün gün. Geldim de gelesi hiç durmadım. Kardeşimin ışıkları yanıyor. Onlar şu an beni görür ama ben maalesef ki onları göremiyorum. Siz belki görürsünüz. El sallıyorlar oradan bana, diyor abla görmüyor. Daha fazla bekletemeyeceğim. Kahvem soğuyor. Evet. Bak kargalar nasıl. Hava bozacağı zaman kargaların sesleri. Bayağıdan beri çekemiyorum onları. Demek ki hava bozuyor. Canlı yayın açtığımda hep kargalarla birlikteydik. Ben kahvemi içmeye devam ediyorum. Daha fazla da uzatmıyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.